Söyle bakalım, Hammurabi kim?
Hamur mu abi?
Avusturya Macaristan veliahtını kim öldürdü?
Abi vallahi ben öldürmedim.
Söyle, Fıstıkçı Şahap nerede?
Ya Türkçe'ye daha başlamadım.
Anlat bize, pi'yi kimden ve kaçtan alıyorsunuz?
Üçtü sanırım ama tam hatırlamıyorum.
Roma'yı kim yaktı?
Hey! Soruların arasında boğulma. Aradığın tüm cevaplar Edutopya'da. 29 yıllık eğitim tecrübesinin sonucunda ortaya çıkan kişiye özel online eğitim sistemi Edutopya, aşina olduğun derslerin konularını en fazla 7 dakikada anlayabileceğin mikro kazanımlar olarak geliştirilmiştir. Bu kısa mikro kazanım videoları sayesinde odaklanma süren dolmadan anlatılan konuyu en küçük detayına kadar kavrar ve aradığın tüm cevaplara hızlıca sahip olursun. Hem de ister evde, ister yolda. Kısaca internetin olduğu her yerde zaman kaybetmeden sınava hazırlanabilirsin. Artık soruların arasında boğulmak yok. Dilediğin yerden Edutopya'yla en iyi üniversiteyi kazanmak var.